Çatılar mı hala? Abi.
Bir kişi var.
Düştü. Çatı düştü.
Vay be.
Çok güzel.
Çatı attım.
İzledim abi.
Oyalasana. Ben bir yüksek bir binaya çıkacağım da onu.
Bir daha düştü.
Bu da sana geliyor. Dört adam sana geliyor.
Kime geliyor?
Beyler. Dört adam.
Bana geldi bana.
Kral biz de sana geliyoruz o zaman.
Aga ben çatıyı koruyorum. Çatı supportları var onların bir tane. Öldü. İki baygın var çatıda. Biri öldü. Öldü.
Bu da bitti.
Tamam.
Öldü öldü öldü.
Tamam.